Ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Ben çekilsem bir dakika fotoğrafını çekelim. Hadi dönüyoruz, dönüyorsunuz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. Evet, şimdi dua edelim Kabe'mize.
Modu farklı ha.
Gelin, açıyoruz ellerimizi.
Çekiyor mu Hilal?
Hı hı.
Gel şuradan da çek ya. Tek tek çek bir de isteyenleri. Zorlamayalım da.
Dua ediyoruz. Tam bir hacı oldu.
Hadi. Evet, dua ediyoruz.
Dua ediyoruz babamız için, okulumuz için.
Annemiz için, babamız için, arkadaşlarımız için dua ediyoruz, tamam mı? Evet, ediyoruz değil mi içimizden? Ondan sonra amin diyeceğiz.
Orada orada koşun.
Orada dua ediyoruz, orada.
Tamam. Tamam. Ben de ediyorum burada bak.
Bak o orada ya.
Küçük olmalarına söylüyorum.
Bak şurada o da oldu, o da oldu. Siz anne biz yedi oldu.
Yaptık mı?
Evet, duamızı ettik galiba.
Hadi. Şimdi Sefa Merve Tepesi'ne gidelim. Orada yedi sefer koşacağız. Ama nasıl koşacağız? Hızlı koşmayacağız, tamam mı? Yanıma gelin. Buraya geliyorsunuz. Muhammed Furkan.
Muhammed Furkan Özel öğretmenini dinler misin?
Burak. Yanıma gel. Bak şimdi ne yapacağım? Önce bana bakın, tamam mı? Bana bakın önce, bana bakın. Şimdi burada yedi sefer koşacağız böyle böyle, tamam mı? Bir diyeceğiz. Sonra tekrar geliyoruz. İki diyeceğiz, tamam mı? Hep birlikte hadi bakalım.
Hadi.
Hadi koş koş koş.
Hadi koşun koşun öğretmenim. Çok hızlı değil.
Bir. Yavaş.
Eteği olanlar tutsun eteğinden.
İki. Hadi koşalım koşalım. Üç.
Kork sen. Sen kork.
Dört. Hadi koşun koşun.
Evet. Beş.
Beş. Altı.
Altı.
Bir daha koşuyoruz. Yedi.
Hepiniz maşallah hacı oldunuz.
Evet. Küçük hacı olduk biz.
Hacca gittiniz. Ah.
Şimdi, şimdi bize ne ikram edilir? Benim hacıdakiler ne ikram edilir?
Zemzem suyu, hurma ikram edilir.
Ve hurma.
Var mı ki?
O zaman oturalım, öğretmenim orada mı ikram edilir? Seninkiler küçük yoksa burada bakalım.
Şey üstlerini bunların geri çıkaracağım ya zaten önemlisi.
Tamam. Siz burada durun, ben hurmayla zemzemimizi getireyim, tamam mı?
Siz ne oldunuz şimdi? Kabe'ye gittiniz, hacı oldunuz. Ne oldunuz? Ka hani zekat vermek, hacca gitmek. Biz İslam'ın beş şartından beşincisini yerine getirdik. Hacca gittik değil mi? Kabe'de tavaf ettik. Sefa ve Merve tepesinde yedi kez koştuk. Şu kulakları. Değil mi?
Evet.
Evet.